Değerli Oğlak Burcu arkadaşlarım, hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Cumartesi gününden, bir cumartesiden bir cumartesiye yayınıza başlamak istiyorum. Cumartesi biliyorsunuz Satürn günü ve biz ona yıldıznamede Zuhal yıldızı diyoruz. Zorlar bizi ama her zorlamanın sonunda da bizi disipline eder, disipline eden bir yıldızdır. Hani ona öğretmen yıldızı da denir. Böyle bizi zorlaya zorlaya öğretir. Zamanı iyi kullanmalıyız arkadaşlar. Vakit nakittir prensibi Satürnyen bütün insanlar için, özellikle Oğlak burçları için çok geçerlidir. Vaktinizi hiç boş yere harcamamanızı ve her şeyin böyle nasıl diyeyim hesabını kitabını iyi yapmanızı rica ediyorum. Her zaman olduğu gibi bu haftada buna dikkat ederseniz iyi olur. Şimdi aceleci davranacağınız bazı konular var. Bu haftaki yıldıznamenizde uyaracağım tek şey aceleci olmamanız ve reaksiyon göstermemeniz. Ne, neye reaksiyon göstermeyin? Özellikle ikili ilişkilerde ya da ailevi ilişkilerde haksızlığa uğrama durumunuz var. Biraz sabredin, siz haklı çıkacaksınız. Hemen tepki verirseniz haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz. Bu uyarıyı yapmam gerekiyordu, yaptım. Nitekim bu, yani bu tür şeylere dikkat ederseniz çok çok iyi olur arkadaşlar. Ayrıca yıldızınızın parlayacağı bir hafta. Bütün Oğlak burçlarına söylüyorum. Yıldızınızın parlayacağı bir hafta, bunun kıymetini bilin diyorum. Şimdi arkadaşlar, aynı zamanda sevgiyle ilgili türlü problemler yaşayabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapacak bazı Oğlak burcu dostlarım. Bazıları da başlangıçtan ziyade her türlü, bakınız her türlü yeniliğe açık olacaklar. Yeni birisiyle tanışma, yeni birisiyle bir araya gelmeniz söz konusu olabilir. Bu size çok güzel şeyler katacak. Yalnız arkadaşlar dikkat edin, pek çok Oğlak burcu arkadaşım bu hafta hani toplumsal baskıyla yüz yüze gelebilir. Erkek olsun, kadın olsun, bütün Oğlak burçlarını uyarıyorum. Zihninin derinliklerinde bir hani yorgunluk var efendim. Yorgunluk var. Bu yorgunluğun giderilmesi gerekiyor. O yüzden bir şeyleri daha soft atlatmanız için, yani gözlem altındasınız arkadaşlar. Gözlem altındasınız.
Göz hapsi dedikleri şey bu olsa gerek. Pek çok Oğlak Burcu, yakın çevre, iş arkadaşı, bunu neye katarsan kat bir göz hapsi, gözlem yoluyla baskı söz konusu. Yeneceksiniz. Yeneceksiniz. Yalnız bunu düşüne düşüne zihnin çok yorgun, labirentlerin arasında kaybolmuş gibisin. Sen her şeyden önemlisin. Sen herkesten kıymetlisin sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Çünkü Satürn'ün çocuğusun. Seni Satürn en zirveye taşımak için bekliyor. Satürn yedinci boyutun gezegenidir. Yedinci boyut yani duygularınla, frekansınla geleceği yaratma yetisi demektir. Bunu burada hatırlatmak isterim. Arkadaşlar, bunu burada hatırlatmak isterim. Kendinize çeki düzen verdiğinizde her işin yoluna gireceğini unutmayın efendim. Evinize misafir gelecek, bereketiyle gelecek ya da beklediğiniz birisi gelecek. Ek bir iş yapabilirsiniz <laughs> ya da ek bir gelir elde edebilirsiniz. Bu sanırım bu haftanın en güzel haberi olsa gerek. Herkesin duyması gereken haber sana geldi sevgili Oğlak Burcu. Gerçekten de ek bir iş, ek bir haber olabilir. Basamakları tek tek tırmanarak çıkacağını görüyorum. Bir şeyde ortada bırakılma. Diyorsun ki beni ortada bıraktı, beni yarım bıraktı, neler oldu, neler olacak? Bunları düzene koymayı başaracaksın ve aynı zamanda arkadaşlar ters giden iki iş, engel konan iki iş hallolacak. Pek çok Oğlak Burcu dostum sürpriz haberlere hazır olsun. Sürprizler onları çok güzel bir yere getirecek ve kesinlikle negatif enerjiden kurtulduğunuz bir dönemeç. Yıldızım düşük diyen tüm dostlarım, tüm Oğlak burçlarına diyorum ki yıldızını yükseltmek senin elinde. Sadece dedikoducuları uzak tut, ayak takımı insanları uzak tut, yıldızın aniden yükselecek. Bazı Oğlak burcu dostlarım, akrepler, boğalar ve ikizler burçlarıyla sorun yaşamış olabilirsiniz. Ya da ikili ilişkilerde düzeliyor efendim. Düzeliyor. Yalnız bir şehre gidememek ya da bir çevreyi değiştirememek seni biraz depresyona sokmuş. Bir ihtimal daha var diyor. O ihtimalleri değerlendireceksin. Ameliyat olmuş birisi olabilir.
Hastane ziyareti olabilir. Bir hastanın işte iyileşme sürecinde yardım edebilirsiniz. Buna dikkat edin. Bir de kemik ve omurgalarla ilgili, dişlerle ilgili tedavi veriyor. İyi bir doktor bulmanız, iyi bir hastane bulmanız güvenli açısından çok iyi. on gün içerisinde bir mucizeye tanıklık edecek pek çok Oğlak Burcu. Ne istiyorsanız mucize mucizeler üstüne yaşanacak efendim. Yalnız iki arada bir derede bir konu var. Bu işi yapsam mı yapmasam mı, gitsem mi gitmesem mi derken birdenbire kendini farklı bir çevrede, farklı bir oluşumda bulabilirsin. Bu da neye, neye faydası olacak? Ee, açılım yapacak, zihnen açılım olacak, e, fikren açılım olacak ve de ruhen bir açılım olacak. O da yeni bir çevre diyor. Bir şeylerin e, üzerini örtmüşsün. Yani ama nankörlükle karşılaşmışsın. Aldırış etme. Sen yolunda devam et, git. Yoluna girecek işler de var. Aynı zamanda iki insanın konuşması, görüşmesi, buluşması da söz konusu olacak. Sevgiyle ilgili tüm sorunları çözüyorsun. Karşılıklı konuşmalar sana çok iyi gelecek. Davet alabilirsin. Biri dediğim gibi gelebilir sevgili Oğlak Burcu. O yüzden sevgiyle ilgili bütün sorunları hallettiğini görüyorum. Lütfen günde inanarak, güvenerek, Rabbin sevgisini içinde hissederek Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud zikrini çektiğinde olayları tek tek çözeceğini görüyorum. Rabbim her işte kolaylık versin inşallah. Kolaylıkla her şeye sahip olmanızı Yüce Allah'tan diliyorum. Ya Vedud zikrini çekiniz efendim. Allah'ınıza şükredin. Güzel bir hafta değerlendirin derim. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Emeğe saygı adına. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.